Herkese selam. Ben Ufuk Sandık.
Ben Aslan Batur, merhabalar.
Danimarka'dayız. Yine testlere devam ediyoruz. Bu sefer konuğumuz aslında Türkiye'nin çok yakından bildiği bir marka Dacia, ama onun dışında da Spring. Spring modelini herhalde tanımayan yoktur, bilmeyen yoktur.
Yoktur.
Hala yollarda Renault'un Spring modelinin dolaştığını da görüyoruz. Fakat bugün bambaşka bir otomobildeyiz. Dacia Spring.
Evet.
Dacia Spring tekrar elektrikli olarak hayatımıza geri dönmek üzere.
Evet. Döndü. Bambaşka bir formda tabii. <laughs> Artık sedan değil, Renault'daki gibi sedan değil.
Evet.
Artık küçük bir S U V'cuk.
S U V. Evet, evet.
<laughs> S U V'cuk olarak hayatımıza geri girdi.
Şimdi bu otomobilin Mart ayında bildiğim kadarıyla ön siparişi açıldı Avrupa ülkelerinde. Şu anda Avrupa ülkelerinde bazı ülkelerde satışa sunuldu. Türkiye'ye gelmesi de yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi iki içinde olacak.
Evet.
Yani az bir zaman kaldı.
Evet.
Bu otomobilin en iddialı olduğu konu ulaşılabilir bir fiyatta elektrikli sunmak ve devrim yaratmak. Elektrik devrimini yaratacak otomobille karşınızdayız.
Birlikteyiz, evet.
<laughs> Evet, hadi bakalım.
<laughs> Abi ağzına sağlık, çok güzel toparladın. Yani Dacia Spring, evet, işte otomotiv sektöründe böyle belli başlı kilometre taşı diyebileceğimiz modeller vardı. Hep başarılarıyla geçmişe hep böyle imzasını bırakmış. Spring de bence Dacia Spring de onlardan biri olacak diye düşünüyorum. Umut da ediyorum ve Dacia'nın da beklentisi o yönde. Çünkü Mart ayında ön siparişi açıldıktan sonra hatırlarsan Dacia Duster toplantısında da konuşmuştuk Dacia yetkilileriyle, yetiştiremiyorlarmış aracı.
Evet.
Avrupa'da inanılmaz bir talep varmış. Hatta söylediklerine göre Türkiye'ye biraz gecikmesinin sebeplerinden de birisi buymuş. Yani Avrupa'da çok büyük, büyük talep görüyor. O yüzden Türkiye'ye biraz gecikmeli olarak gelecek. Yani cidden çok şirin bir otomobil. Daha yola çıkalı henüz böyle bir on beş yirmi kilometre oldu ama yani de bindiğiniz anda böyle küçücük bir şeyin <laughs> içerisindesiniz yani.
E, küçücük bir şey, evet, yani insanları insanları yakınlaştıran, birbirine <laughs> yakınlaştıran bir otomobil.
Yani derli toplu. <laughs> Evet. Çok derli toplu, küçük böyle minnoş bir otomobil yapmışlar. Zaten ağırlığından da belli. Elimde de notlar var. Buradan kopya çekeceğim.
Evet, evet.
dokuz yüz yetmiş kilogram ağırlığı. Yani bir, bir A segmenti bir otomobil boyutlarında zaten ama yerden yüksek yapısıyla tabii şehre de çok uyumlu.
Evet.
Ee,
Yani benim otomobilimden ki en, en iddialı hafiflik konusunda e, Mazda M X beş bin kilo civarında, yani binin biraz üzerinde, çok iddialı <laughs> yani bu.
evet. Otomobilin ne olduğunu da söyleyelim <laughs> M X beş. <laughs> Evet. Üzerinde. Tabii tabii tabii.
Ha?
Ciddi bir rakam.
Hafiflik anlamında.
E tabii bu hafiflik ne getiriyor? Çok daha e, küçük bataryayla, çok daha küçük elektrik motoruyla çok daha verimli bir sürüş imkanı veriyor.
Hmm.
Sonuçta bu otomobil bir şehir içi otomobili olarak tasarlanmış. Rakamlara da bakacak olursak zaten bunu görebiliyoruz. kırk dört beygirlik bir motoru var. Küçücük. Yani fındıktan bile küçük motoru, <laughs> fındık motoru derler ya.
Evet.
yüz yirmi beş Newton metre torku var. Tek vites yine tahmin edeceğiniz üzere. E, yüz yirmi beş kilometre son hızı. E, sıfırdan yüze hızlanması da bir gün sürüyormuş.
<laughs> Yani işin şakası tabii on dokuz nokta bir saniye olarak veriliyor ama ya ihtiyaç yok.
Yani on dokuz, on dokuz. Maşallah. Ama zaten yani hani ne yapacağız?
Bu arada Ufuk abi basar mısın? Bak ben o kadar bak şu kafayı <laughs> yani bu otomobil hani hiç canavar gibi gidiyor.
Küçük dedik ama
Yani his, his, hiç yavaş bir otomobilmiş gibi hissettirmiyor. <laughs>
şu anda fazla gidemedim çünkü
Abi bayağı iyi gidiyor.
seksen beşte durdum.
Yani hissiyatı şöyle söyleyeyim, hani sıfır yüz hızlanması on on bir saniye civarındaki bir otomobil kadar seri hissettiriyor.
Evet.
Yani burada on dokuz saniye yazıyor ama hissiyat öyle değil.
Aynen.
O konuda içiniz <laughs> rahat olsun. Sade, basit tasarlanmış bir otomobil. Yani tamamen amaca yönelik A noktasından B noktasına şehir içerisinde sizi en konforlu ve en ekonomik şekilde ulaştırmak üzere tasarlanmış. Oldukça minimalist. Yani malzeme kalitesinden zaten bahsetmenin bu sebeplerden dolayı çok bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Ama eksik bir şey var mı derseniz bence yok. Yani ihtiyacınız olan her şey var. Hani hız sabitlemesi, hız sınırlayıcısı, E S P, işte burada bir multimedya ekranı gayet de yeterli yani bence çözünürlüğü. Bir önceki Dacia'larda, bir önceki Duster modellerinde kullanılanla aynı tip ekran var. Burada bir eko modu var. Cam açma kumandaları bu tarafa yerleştirilmiş. Bilmiyorum görebiliyor musunuz buradan? Biraz da buğulanmış hazır.
Buğulanmış biraz senin için. <laughs>
Bunu da açayım. Kumandalar yine bir önceki nesil Dacia modellerinde görmeye alışmış olduğumuz dairesel formda kumandalar yer alıyor. Direksiyon da yine keza aynı şekilde. Gösterge paneli kendine has bir gösterge paneli var. Böyle analog ve dijitalin güzel harmanlanmış, yine yaratıcı bir çözümle sunulmuş bir hali diyebiliriz. Ee, fena değil tabii.
Yani fena değil, değil mi?
Yine burada işte dairesel havalandırmalar var etrafında, böyle turuncu detaylar var. Yine burada orta konsolda da aynı şekilde. Yani ben çok açıkçası beğendim. Fiyatı ne olur Türkiye'ye geldiğinde bilmiyorum. Hani Türkiye'ye de çok ulaşılabilir bir...
Türkiye'de de yüz elli bin, iki yüz bin e, bandında deniyor ama bilemedim. Yani eğer iddialı hakikaten.
Bence iddialı. Yani başarabilirlerse <laughs> o fiyata getirmeyi.
Yani şimdi o, e, şeyde Avrupa'da on binle on altı bin euro arasında.
Euro arasında. Evet doğru.
Yani zaten yani yüz binle yüz altmış bin euro.
Evet doğru.
Yani lira.
Tabii doğru.
Doğru mu?
Yani vergileri de eklediğimizde artık o seviyelere gelir diye düşünüyorum. Gelmesi de lazım. Koltuklar deri. Ee, Zoe'nin koltuklarına benzer koltuklar var. Kafalıklarla bir kullanılmış böyle. Ee, ama rahat.
Evet, ben rahatım yani.
Rahat rahat. Ya kol daya-, şurada bir kol dayama olsun isterdim açıkçası ama yerde çok yer yok gibi.
Çok rahatım.
Çünkü burada bir mekanik el freni var.
Evet.
Vites seçici burada dairesel D, N ve R var sadece. Hani P park modu yok.
Hemen ön tarafında küçük bir göz var.
Ee, onun önünde de evet küçük bir göz var. Bizim şu an ekipmanlarımız var.
Gözcük.
<laughs> Gözlük. Ee, on iki voltluk bir çakmak soketi var burada. Galiba ha, U S B burada yine multimedyanın üzerinde.
Burada derince bir e, torpido gözü var. Kapı içi cepleri gayet yeterli. Yani bir litrelik şişe ve arkasında da hatta yarım litrelik iki üç tane şişeyi koyabileceğiniz genişlikte. Arka tarafta camlar otomatik ama arkada kapılarda herhangi bir göz bulunmuyor.
Ayna ayarı hemen benim yanımda.
Ha, o tarafta evet aynı ayarı.
Direksiyonun yanında.
Eko modu var. Eko modu muhtemelen bu kırk beş beygirciyi kırk dört beygiri daha da herhalde otuz beygire falan düşürüyor diye tahmin ediyorum.
Evet. Bir, bir deneyelim bakalım. Şimdi Eco modunu aldım.
E, dip gazla muhtemelen yine kullanıyordur ama yine gaz tepkilerini yavaşlatıyor değil mi?
Ee, yok şey gibi değil yani hani yavaşlatıyor.
Evet.
Yani hani birazcık daha böyle gaza yüklenmen gerekiyor şeyi.
Evet.
Ama bak e, yol tutuşu falan hani viraj
Çok çok keyifli ya. Çok keyifli.
süzülüyor.
Yine bataryaları altta otuz küsür kilowatt ama kullanılabilir yirmi yedi nokta dört kilowatt olarak veriliyor. otuz kilowattlık hızlı şarj C C S ile şarj edebiliyor ama enteresan, bu otuz kilowattlık hızlı şarjı da şey opsiyonel olarak sunuyorlarmış.
Hı.
E, ama Türkiye'ye muhtemelen hızlı şarj özelliğiyle birlikte gelir diye tahmin ediyorum. Şimdi şarj bilgilerini de söyleyeyim. altı nokta altı kilowattlık A C şarj ile birlikte beş saatte şarj oluyor. Ama C C S ile otuz kilowatttan şarj ettiğinizde altmış dakikada tamamen şarj olabiliyor. Menzil olarak yani yüz, burada üç yüz kilometre yazmışlar ama hani gerçekçi kullanımda biraz daha tempolu kullandığınızda bu değerin yüz yetmiş ile üç yüz kilometre bandında e, değiştiğini söylemek daha gerçekçi değer olacaktır diye tahmin ediyorum. Yani ortalama range'ini yine iki yüz iki yüz yirmi beş kilometre olarak veriyorlar. Ee, Türkiye'de nasıl olur bu bilmiyorum. Yani biraz çünkü yokuşlu bir ülke olduğumuz için biz yokuşlarda da enerji verimliliği birazcık düştüğü için açıkçası bir tık daha aşağı gelebilir diye tahmin ediyorum. Ama yani yokuş çıkma performansı bir kere o soru işaretini de kafadan kaldırmak lazım Ufuk abi.
Evet, evet, evet.
Yani öyle endişeler de var işte, elektrikli otomobil yokuşta çıkmaz falan. Yani bunu kim diyorsa <laughs> bilmedi, evet yani kullan <laughs> kullanmadığı için, evet kullanmadığı için bilmiyor.
Kim diyorsa dayaklık herhalde, bilmiyor yani. Hani bilmiyor, atıyor, sallıyor.
Yani elektrikli otomobillerin torku çok yüksek olduğu için yokuşta yani yokuşta otomobil sollamanız, yani iki üç tane otomobil bile aynı anda sollayabilirsiniz.
Yani benzinliden daha <laughs> etkili.
O kadar kuvvetli genelde. E bu da öyle bir otomobil.
Yani menzili düşük olmasına rağmen anladığım kadarıyla geri dönüşüm sağlaması nedeniyle şehir, şehir içinde yüksek e, geri kazanım ve menzili daha yüksek olacak.
Evet. E, geri kazanım var. Evet. Daha verimli. Evet. Verim doğru.
Bunu da zaten açıkçası hissediyorum. Yani ayağımı gazdan çekince e,
Evet. Çekince evet. Onunla ilgili herhangi bir rejenerasyonla ilgili bir şeyimiz yok.
burada bir ayar şeyi yok.
Seç yok. Seçenek yok.
Yani diğer otomobillerde ya da diğer markalarda ayarını kendin seçebiliyorsun.
Yani evet. Evet. Yani Zoe'de de yeni nesille birlikte o özellik geldi. Bir önceki bizim kullanmış olduğumuz Zoe'de de mesela öyle bir şey yok. Hani sabit bir e, rejenerasyon ayarı var.
Yani yanlış da bir şey söylemeyelim ama yani bu, bu otomobili e, yani ilk kez Türkiye'de testini yapıyoruz.
Yok yok. Olsa olsa burada görünürdü abi. Aynen. Evet.
Hani yapmış olanlar belki olabilir ama biz Türk gazeteciler olarak buradayız.
Evet. Evet. İlk test edenlerden biriyiz biz de.
Evet. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi özelliklerine falan bakıyorum, hani atladığımız bir şey var mı diye.
Ee,
Arka şey geri görüş kamerası da varmış abi. Şu an biz tabii geri geliş gitmediğimiz için denk gelmedik ona.
evet. Küçük otomobilden beklediğiniz her türlü şeyi verebiliyor.
Dışında.
Artısı elektrikli olması. Yani daha sürdürülebilir bir fiyata, kullanım maliyeti daha düşük bir otomobile sahip oluyorsunuz.
Evet.
Eğer düşündüğümüz şey gerçekleşirse, yani daha uygun fiyatlarla Türkiye'de satışa sunulursa bu otomobilin şansının çok fazla olduğunu inanıyorum ben.
Çok yüksek. Evet, çok yüksek.
Ve devrim yaratacağına da inanıyorum Türkiye'de.
Evet, evet.
Bir de zaten Renault Dacia grubu bu otomobili planlarken şunu da hesaplamışlar. Sadece bireysel kullanıcılara değil, aynı zamanda filo kiralama şirketlerine, işte günlük kiralama yapan, işte car share denilen yani otomobil paylaşım şirketlerine falan da planlamışlar.
Ya, evet. Evet, evet. Araç paylaşım, evet.
O yüzden de birkaç tane versiyonu o, o var.
Var.
Bir de kargo versiyonu var. Ondan söz etmedik.
Evet, evet, evet.
Yani bunu şey olarak da kullanabileceksiniz. Ticari olarak da kullanabileceksiniz. Eğer bir KOBİ'yseniz, bu kargoyu ama söyleyelim.
Tabii, tabii, tabii.
Kargoda arkada dört tane koltuk yok.
Yok, evet. Öndeki iki koltuk var ve bin yüz litrelik bagaj hacmi sunuyor size yani.
Dolayısıyla e, bu ne, ne sağlıyor?
İyi bir kapasite.
İşte e, evet yani hani işte bayisin, e, su taşıyorsun, <laughs> al bunu da taşı.
Tabii, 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 tabii. Aynen, aynen. Aynen öyle.
Yani ucuz çözüme e, ve de karlı.
Aynen.
Yani öyle de bakmak lazım.
Tabii, kesinlikle, kesinlikle. Yani günlük tek bir şarjda bile belki günlük operasyonu yürütebileceğim bir araç haline gelebiliyor.
Evet.
Evet, farlarımız L E D değil, sadece L E D gündüz farları var ama onun dışında kısa ve uzun hüzmeler, e, halojen farlara sahip. Zaten fazlası da beklenemezdi. Sen, seviyorum böyle kuzey ülkelerinde de vardır ya Ufuk abi, amaca yönelik, fonksiyonel, sade, yalın.
Kesinlikle.
E, bu tarz, bu anlayışı ben otomobillerde de çok seviyorum. Yani çok çok fazla içine bir şey özellik katmaya çalışınca çok kafa karışıklığı oluyor. Amaca yönelik böyle otomobillere inanılmaz saygım var. O yüzden benim çok hoşuma gitti. Bahtı ve yolu açık olsun <laughs> diyorum.
Evet. Arkadaşlar çok izliyorsunuz ve son dönemde abone sayımız yükseldi.
Evet.
Yani bunun için öncelikle herkese hakikaten teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Evet.
Saygılar, sevgiler sunuyoruz.
Abone olmadıysanız lütfen abone olun.
Ama ama <laughs> evet evet. Çünkü izliyorsunuz, çok kişi izliyor ama abone olmakta nedense şey davranıyor.
Evet. Genel olarak böyle bir sıkıntı var.
Korkak davranıyor. Korkmayın arkadaşlar.
<laughs>
Biz buradayız. Daha çok yeni modellerle karşınızda olacağız.
Karşınızda olacağız. Bize vereceğiniz en büyük destek bu olur. Lütfen videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Sen bir şey diyeceksin.
Ee, sağ mı döneyim, Skagen mı, Ugurveri mi?
Ee, hiç uzağa gitmeyelim abi.
Şansımız.
Hadi <laughs> denize doğru gidelim.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.